Madem bozacaktın neden düzelttin beni Artık yoruldu bu beden vicdansız sen. Kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın beni Neden bıraktın beni Neden bıraktın beni Neden bıraktın beni Herkes olsun kendine yakışanı Fotoğrafımızı sakla Beni soran olursa Ona de benim için kendimden vazgeçen ada. Git peşimi bırak Senin aşkın bana bir tuzak Git bir kez olsun kendine yakışanı so